Apartmanı inletiyor.
Evet, merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz. Gel, gel.
Bunun ne işi var buralarda?
Ah, ah, vallahi deminden beri buradaydı. Şimdi geldi. Oğlum. Hayır.
Eyvah, eyvah, eyvah. Allah, Allah, Allah.
Allah'ım yarabbim.
Sehpalar, Allah.
Hiç sehpaya çıkmamıştı daha önce. Tamam. Hayır, gel buraya. Gel buraya. Çabuk buraya gel. Hiç, hiç böyle. İşte bana misafir gelemiyor.
Tamam, çünkü neden? Bu köpeği bu duruma sokan sizsiniz.
Evet.
Siz yaptınız bunu böyle.
Böyle değildi ya. Bu kadar değil. Hey. Aa, bu ilk defa.
Allah sehpaların üstü. Heyecanlanmayı öğrenmiş. Heyecanı bastırmayı öğrenmesi gerekiyor.
Evet, aşırı heyecanlı.
Evet, çok heyecanlı. Eyvah, sehpaların üstünde.
Hiç buraya da ilk defa çıktı böyle.